Kalk ayağa Fortnite oyuncusu. Hafta sonu muhteşem bir sezona gidiyoruz. Evet, bu cumartesi özellikle pazar sabahında muhteşem bir savaş biletine, muhteşem bir map'e ve muhteşem bir gameplay'e gideceğiz. Eski silahların yeni güncellemelerle yeni sezonda bizlere verileceği ve Paradigma'nın savaş biletindeki her skin'in spoilerının verildiği bir sezona gidiyoruz kardeşlerim. Papelleri şimdiden yüklemeyi unutmuyorsunuz ve yapacağınız tek şey oyun Fatih'inde kalmak. Pazar günü büyük yayında olacağız kardeşlerim ve büyük ses kayıtları geldi. Takılmaca görevlerinde Paradigma'nın ne olduğuna dair şeyleri göreceğiz. Biliyorsunuz en son robotla birlikte gelip kuleyi yok etmiştik ve yere doğru bir düşüş yaşamıştı. Ve şimdi Chrome diye bir Chrome mantığında bir sezona gidiyoruz kardeşlerim. Chrome diye nitelendirilmiş bir sezon. Hatırlayın, Loot Lake bölgesi küpün erimesiyle birlikte üzerinde zıplayabiliyorduk. Ve şimdi öyle bir şey tetiklenecek ki Loot Lake bölgesi tamamıyla değişime uğrayacak. Bundan önceki sezonda kardeşlerim gizemli örgüt ne yapmıştı? Gizemli örgüt orada bir tane kule inşa etmişti ve yukarı doğru bir ışın çıkıyordu. Hatırlayın, onu kim yerle bir etti? Robot. Ve Paradigma'nın şu anda kardeşlerim nerede olduğu ve bilim insanıyla birlikte konuşmalarını inceleyeceğiz. Göreceğiz, son görevleri irdelemeye çalışacağız. Ve sizlerle birlikte şimdi savaş laboratuvarında nasıl bir trailer, nasıl bir sezona geçiş, nasıl gameplay'li bir sezona geçiş yapacağız, bunlardan bahsedeceğiz. Evet kardeşlerim, haritadayız ve haritada son takılmaca görevinde Paradigma'nın sesini duyuyoruz. Aslında bunlar bir ikaz dalgası dedi. Uykuya geçmeden önce bir şeyler yapmamız gerekiyor diyor. Yani bizim odak noktamız sıfır noktası kardeşlerim. Ve gerçeklik şelalesindeki gücün ne olduğunu hala bilmiyoruz. Ve bilim insanı şu an kaçırıldı. Bilim insanı da Paradigma'ya her şey benim suçum. Nereye götürüldüğümü bile bilmiyorum. Arkaya geri kalan olarak Naz ve sen kaldın diyor. Biliyorsunuz bir robot bize yardım ediyordu. Ve trailer'da biz çok profesyonel, çok kaliteli bir trailer izleyeceğiz kardeşlerim. Peki gördüğümüz el ve Chrome ne? Yapış yapış bir şeyin içindeyiz kardeşlerim. Şu anda Fortnite dünyasında ve evreninde biz bunu ilk nerede görmüştük? Haritada baktığımız üzere kardeşlerim Loot Lake'te ve Loot Lake'in üzerinde küp erimesi olmuştu. Ve en son Paradigma yani robot buraya indiğinde buradaki kuleyi patlatmıştık. Ondan sonra büyük bir ikaz çağrısı oluştu. Ve sıfır noktası şu anda tam o bölgede. Tam orada kardeşlerim. Ve Paradigmayı bulmamız gerektiğini bizlere söylemişlerdi. Paradigmadan ilk ses kaydı zaten geldi. Ve bilim insanı yaptığı hatayı çok iyi biliyor. Ve şu an iş çok çok zor. En son Sloan'u işte öldürdük, öldü veya dedik, gizemli örgütü mahvetmiştik. Ve şimdi bakalım muhteşem bir trailerla pazar günü neler olacak. Hem hikayeyi çok merak ediyoruz, hem de yeni savaş biletini. Yeni savaş biletinin Farklı bir savaş bileti, daha gameplay'e uygun, birazcık daha hikayeye uygun bir savaş biletinin geleceği aşikar. Event yok, sayaç yok. Biz bunu Kadim Kule zamanında da görmüştük fakat şu anda göreceğimiz farklılıklar aslında bizi birazcık daha oyuna bağlayan farklılıklar. Çünkü eğer Fortnite sessizse, trailer eventi getiriyorsa gameplay anlamında bizim karşımıza çok çok güzel gelecektir. Ben herkesten rica ediyorum. Hafta sonu zaten okulunuz yok kardeşlerim. Cumartesi özellikle pazar sabahı 9.30'da yayındayız ve 6 saatlik bir yayınımız olacak. Herkesi rekor kırmak için, trendlere girmek için bekliyorum. Beni yalnız bırakmayın kardeşlerim. Oyun Fatih'i olarak devam edeceğiz. Twitch'te açmayacağım, burada açacağım. Sıkıntı yok, merak etmeyin. Evet, şimdi en önemli şey aslında event'in bu noktası. Event diyorum ben buna çünkü bu da bir trailer event olacak. Evet. Gördüğümüz gibi artık parçacıklar tamamıyla fazla olmaya başladı ve gerçeklik şelalesinden gelen bir güç sıfır noktasına büyük bir ikazda bulunacak. Ve Paradigma'nın dediğine göre güç dalgaları bizi yanılttı. Ve şöyle bir ses kaydı var kardeşlerim. Bir arkadaşımız bizim Fortnite Teori kanalına atmış. Hemen onu açmak istiyorum sizlere, bir dinleyin. Şurası. Evet, bir kardeşimiz atmış.
Şu sıfır noktası enerji dalgaları aslında ikazmış. Galaktik bir imdat çağrısı.
Galaktik bir imdat çağrısı diyor.
Yardım etmezsek uykuya geçecek.
Uykuya geçecek diyor. Bakın arkadaşlar. Uykuya geçecek diyor. Ve sonrasında kardeşimiz videoyu atmış bana.
Söz vermiştim, bırakmadım.
Bilim insanı.
Nereye götürüldüğümü ve dönüp dönemeyeceğimi bilmiyorum.
Nereye götürüldüğümü bilmiyorum diyor bilim insanı. Muhteşem bir bilim kurgu hikayesi yapmışlar.
Seni bir daha yalnız bırakmayacağımıza ve sıfır noktasını serbest bırakmanın güvenli olacağına söz vermiştim.
Bak, sıfır noktası bilim insanı bunu demişti eventte, hatırlayın. Sıfır noktasını serbest bırakmak güvenli olacağını ama yanıldı.
Her şey benim hatam. Başıma ne gelecekse hepsini hak ettim. Naz'ı sen ve geride kalanları kollaması için programladım. Umarım geriye kalan vardır. Böyle sonlandığı için üzgünüm. Seni her zaman
Seni her zaman. Evet, bunu hatırlıyorsunuz zaten. Bunu görmüştük kardeşlerim. Ve burada biz neler çıkartıyoruz? Buradaki sözden kardeşlerim çıkarttığımız şey sıfır noktasındaki güç. Neler olacak? Evet, buradaki olay çok çok önemli. Ve farkındaysanız trailer eventinin olacağına dair en büyük kanıt hangisi kardeşlerim? En büyük kanıt. En büyük kanıt geride Naz'ı ve birkaç kişi var diyor. Geride bir şeyler bıraktığımı biliyorum. Biziz o. Biz ve Naz. Evet, biz ne yapacağız biliyor musunuz? Bu trailer eventinde bize takılmaca görevlerinde hep yardım eden Naz dediğimiz kişi, robotik cihaz, bizlere trailer eventinde o yardım edecek. Normalde geçenki trailer eventinde bize bir kelebek yardım ediyordu. Doğru mu? Katılanlar beğeni atsın. Orada spoiler veriyor. İyi ki arkada birini bırakmışımdır ve Naz'ı da bıraktım diyor senin için. Bizi paradigma kollayıp Naz bize bir şeyleri gösterecek ve uykuya geçecek olan sıfır noktasını tekrardan biz canlandıracağız. Muhteşem bir görselli trailer eventle, muhteşem bir savaş biletiyle, muhteşem bir map'e doğru geçişi köpek balığıyla birlikte yapacağız. Evet, burada uyuyan şeyi, uyuyan devi kardeşlerim, bakalım uyandırabilecek miyiz? Gerçeklik şelalesinde büyük görsel şölenli kişisel trailer'ı hep birlikte göreceğiz kardeşlerim. Bunu da hep birlikte canlı canlı Oyun Fatih'i kanalımızda siz değerli kardeşlerimin bana vermiş olduğu destekle birlikte yaşayacağız. Peki neler olacak? Trailer eventinde dediğim gibi bize Nas yardım edip paradigmanın hala yaşadığını biliyoruz. Ve bilim insanının nereye götürüldüğünü bilmiyoruz. Nereye götürüldüm diyor Ceno dünyasına. Ve John C ile kuruluş da oradaki dünyaya gidişi, o evreni bize diğer sezonlarda göstermeye başlayacaklar. Ve Chrome dediği siyah, artık bu gökkuşağı mantığındaki sezon bitecek. Daha karanlık, daha löpçük, daha o tarz bir sunucuya geçişi sembolize edecek kardeşlerim bu sezon. Fortnite bir yaşam tarzıdır. Fortnite oyunu muhteşem bir oyun kardeşlerim. Ve o yüzden hala bu muhteşem oyunu canlandıracak olan biz Oyun Fatih'iyiz. Savaş bileti konusuna geldiğimiz zaman ise kardeşlerimiz paylaşmışlar. Hemen ekran yakalamayı sizlere açacağım. Abi Chapter 3 3. sezon 5 son Chapter 4'e geçiş yapacağız. Kim diyor kardeşim bunu? Allah Allah, bunu ilk defa duydum. Evet, bu tarz ses kayıtlarını kardeşlerim hep birlikte göreceğiz. Ve karşımıza gelen spoilerlarda bu tarz bir savaş bileti. Bakalım bu tarz gelirse bence muhteşem. Güzel bir savaş bileti. Bakın şu savaş bileti tarzını özlemişiz arkadaşlar. Bunu zaten yapıyorlar. Şu mesela bak, tam bizim John Wick amca var ya, ölüm meleği. Onu canlandırıyor Ceno. Bu çok güzel. Çok güzel. Bakın çok güzel kurtarıcı. Ve Spider-Man, evet görüyoruz. Güzel bir savaş bileti gelecek. Eğer savaş bileti bu olursa kardeşlerim mutlaka alırım diyenler beğeni atsın. Ve bütün herkesten trailer sizce nasıl olacak? Spoilerlar gelmeye başladı. Bakın Spider-Man eli ve Paradigma. Bu tarz bir tarza doğru gidiyoruz ve çok büyük ihtimalle Loot Lake bu tarz olacak kardeşlerim. 18 Eylül'de buradayız. Ama cumartesi gününde de buradayız. Teşekkür ederim arkadaşlar böyle bir şey yaptığınız için. Ve Fortnite'da arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Muhteşem bir gameplay sezonu bizleri bekliyor gibi duruyor. Bu da gelecek olan Battle Pass'lerin. Battle Pass bakın çok güzel. Kostümler fena değil. En azından birazcık daha hikayeye uygun şeyleri hep birlikte kardeşlerim göreceğiz. Ve Fortnite evreninde bu sezonda sizden yorum patlaması bekliyorum kardeşlerim. Bu videoya haydi gelin 2000 beğeni yapalım. Fortnite'ı Epic Games'e, Oyun Fatih'ini hep birlikte duyuralım kardeşlerim. Bu oyunun kıymetini bilin bak. Bu oyunun kıymetini bilin. Çünkü şu anda oynanabilecek en iyi oyun ve gerçeklik ağacından gelen bütün güç sıfır noktasına doğru ilerlerken biz 3 boyutlu muhteşem bir robotik, farklı ve paradigmanın da ses kayıtlarının geldiği, bilim insanının nereye gittiğini öğreneceğimiz güzel bir evente doğru, trailer eventine doğru gideceğiz. Ve bu tamamıyla bizim elimizde. Bakalım Fortnite neler yapacak, neler başaracak. Valla 4000 papeli şimdiden 5000 papeli hazırlıyorum kardeşlerim. Bilginiz olsun. 5000 papel falan harcayıp savaş biletini hep birlikte canlı yayında sizlerle birlikte göstereceğiz. Nerede? YouTube'da göstereceğiz kardeşlerim. Sizleri çok seviyoruz. Fortnite'ın büyük eventinde şu ağaçta büyük bir görsel şölenin ağacın büyüdüğünü görüp şuradaki rift parıltılarının sıfır noktasını Uyumaya, yani onu yok etmeye giderken bizim burada ne yapacağımızı Naz'la ve Paradigma ile birlikte göreceğiz. Hep birlikte Loot Lake'in değişimini, haritanın değişimini birlikte irdeleyeceğiz. Yarın çok güzel bir gameplay ve teori videosuyla da karşınızda olacağım. Heyecanlanın. Heyecanlanın ve pazar sabahı saat 9'a saatinizi kurun. Herkes. Bakın herkesi bekliyorum. Dersiniz de yok. Saat 3'e kadar yayında olacağız arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Nereden nereye? Fortnite bakalım nasıl bir gameplay'e doğru gidecek. Herkesten mutlaka teori bekliyorum. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Muhteşemsiniz, harikasınız. Görüşürüz.